Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün dört yüz otuzuncu bölüm ile karşınızdayım. Dile kolay dört yüz otuz bölümdür. Bir gün bile ara vermeden video yapmaya devam ediyorum. Her gün beni izleyen kemik kitleye de buradan selam olsun. Dostlarım bugün sizlere bir tane yatırım şartsız, bir tane de elli T L yatırım şartlı deneme bonusu veren iki site paylaşacağım. Özellikle yatırım şartsız olan sitemiz yeni açılmış bir sitemiz olacak dostlarım. Hatta güncel adresi de bir, onu da söylemiş olayım. Bu sitemiz iki yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Eğer slot oyunlarında kullanacaksanız Sweet Bonanza'da geçerli free spin şeklinde veriyorlar. Free spin satın alımı da serbestmiş. Free spinlerden gelen kazancı da sadece Pragmatic Play'in oyunlarında kullanabiliyormuşsunuz. Eğer spor için isterseniz de spor bonusunun on bir katı kadar çevrim şartı varmış. Her bir seçiminde minimum iki oran olması gerekiyormuş dostlarım. Deneme bonusuyla minimum iki bin beş yüz T L bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Bonusu nasıl alacaksınız hızlıdan onu göstereyim. Ana sayfada yer alan bonus talep linkine tıklıyorsunuz dostlarım. Açılan sayfada ortaya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Daha sonra açılan sayfada deneme bonusu gözüküyor zaten. Tıklayıp talebinizi iletiyorsunuz. Bazen ana sayfadaki bonus talep linki çalışmıyormuş dostlarım. Öyle bir durum olduğunda da canlı yardımdan bonus talep linkini isteyebilirsiniz. Sitenin adı A M K Bet. Ancak giriş adresinde şöyle bir durum var dostlarım. Önce A M K yazıyorsunuz. Yanına bir yazıyorsunuz. Daha sonra nokta com yerine nokta bet yazıyorsunuz dostlarım. Bu şekilde yazınca otomatik olarak giriyor. Tekrar söylüyorum. Tarayıcıyı açıp W W yazdığınız yer var ya arkadaşlar. Oraya A M K bir yazıyorsunuz. Yanına boşluk bırakmadan nokta bet yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Başka bir şey yapmanıza gerek yok dostlarım. Dostlarım sitemiz gördüğünüz gibi yeni site. Rica ederim beğeni atarak destek olun. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yüz free bet ya da iki yüz free spin deneme bonusu veriyor. Free bet alırsanız futbol bahislerinde eklenen tutarın en az bir katı kadar üçlü kombine olacak şekilde bir altmış oran ve üzeri şeklinde bahis yapmanız lazımmış. Free spinleri de Pascal Gaming sağlayıcısının Golden Tree slot oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlarmış. Free spinlerden gelen kazancı istediğiniz alanda kullanabiliyormuşsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusu ile çekim limitleri şu şekilde arkadaşlar. bin T L yaparsanız yüz, iki bin T L yaparsanız iki yüz, üç bin T L yaparsanız da üç yüz T L çekim yapma hakkınız oluyor. Çekimden önce de elli T L yatırım şartı var. Yatırım şartını yerine getirip çekim yapabiliyor musunuz? Bonusu bonus talep menüsünden otomatik olarak alacaksınız arkadaşlar. Tekrardan göstermeye gerek yok, zaten biliyorsunuzdur. İkinci sitenin adı Yan Bahis. Güncel adresi de iki yüz yedi. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.